Kayseri halkına teşekkür ederiz. Harika bir ortam vardı. Galibiyet hediye etmek istiyorduk ama kaçırdığım penaltıdan dolayı bunu yapamadık. Dur. Hocam bu tekçi yaklaşıma, Cem abinin Cem Dizdar'ın kulakları çınlasın. Bu tekçi yaklaşıma karşı olur musunuz? Ama kaçırdığım penaltıdan dolayı bunu yapamadık. doksan beş yüz dakikada tek bir pozisyon mudur maçı alıp veren sana?
<laughs> Yok. Olur mu öyle şey? Ben biraz <laughs> reklama takıldım.
Ortamıza alsana Emre bunu. Açıklamayı. Hı.
Ya Türkçesini geliştirmekte olan futbolcuları konuşturmuşlar. <laughs> Reklamlarda.
Reklam iyidir hocam. Reklam olsun.
Ferdi, Ferdi ile Kenan.
Başımızın tacıdır. Yani o tekçi yaklaşıma benim karşıyım hocam. Kaçırdığım penaltıdan dolayı bunu yapamadık. Yani maç bir an mı ya? Futbol anlar oyun da maç bir an mı?
Kaçırdığımız penaltı dese takımdan bahseder. Kaçırdığım penaltı dediği zaman tekil kendinden bahsediyor. Esasında kaçırdığımız penaltı, yani bir bütün olarak kullansa bir takım oyuncusu olarak onu şu anda kendine mal ediyor. Kendini de farklı yere koyuyor. Halbuki e, sen penaltıyı kaçırdın ama senin attığın gollerle bu takım e, maçlar da kazandı.
Ama hocam kaçırdığımız dese Necip Türk milleti şu reaksiyonu gösterecek Twitter'da.
Dolayısıyla
Ben mi kaçırdım kardeşim? Kameraman mı kaçırdı? Hoca mı kaçırdı? Sen kaçırdın diyecek Necip Türk milleti.
Necip Türk milleti onu demez.
Der.
Onu belli, belli bölümler Necip de demez.
Necip de demez değil mi? <laughs> Necip de demez. Hak ettiğimiz A Ligi'ne çıkamadık. Daha dur be oğlum ya. Hocam daha bir maç daha var.
A ligine çıkamadık. Bu akşam itibariyle çıkamadık.
Ha tamam.
Yani bu akşam çıkabilirdik.
Bundan dolayı halkımızdan özür diliyorum demiş hocam. Ben de okuyorum. Umarım Karadağ maçında gerekeni yaparız ve A Ligi'ne çıkarız. Her maç galibiyet almak için çıkıyoruz. Bundan önce de böyleydi. Karadağ maçında da böyle olacak. Tekrardan kaçırdığım penaltıdan dolayı özür diliyorum demiş Kerem Aktürkoğlu kardeşimiz.
E almasaydın topu, hocam başkasının atmasını istedi.
Hocam demiş değil mi?
<laughs> Yani.
Çok maç trafiği olduğu için dinlenme sürecim az oluyor demiş Inter'den Hakan Çalhanoğlu, A milli takımımızın kaptanı. Bugün doksan altıncı kez hocam milli takım formasını giyerek Tugay Kerimoğlu'nu geçip en çok milli formayı giyen altıncı oyuncu pozisyonunda. Sizin öğrenciniz olmayan tek ilk altıdaki değil mi?
Evet.
<laughs> Ama Arda da sizde. Arda'nın doksan olmuştur. Arda'nın belki vardır. Bir Arda sizde çalışmamış olabilir zirvede.
Yani, evet.
Ee, sakatlığımdan iki hafta sonra döndüm. Yine aynı yerim ağrıdı. Batmaya başladı. Risk almak istemedim. Yarın bakacağız M R'da. Tam hazır değilim. Futbola böyle şeyler oluyor ama iyi oynadığımızı düşünüyorum. Özellikle ilk yarıda iyi oynadık. Onları çok sıkıştırdık. Olmadı. Yolumuza bakmamız gerekiyor. Kerem'i çok iyi anlayabiliyorum. Penaltılar kaçabilir. Biz onu motive etmeye çalıştık. Şimdi toplantıda da söyledim. Arkasında dağ gibi ailesi var. Penaltılar her zaman elli ellidir. Hiç sorun yok. Önümüze bakacağız. Ama burada Kerem penaltıyı kaçırdığı için bir Eleştirimiz yok ki. Yani üçüncüye atmadığı için.
Yok.
Hoca attırmadığı için.
Tabii tabii. Ya penaltı bunu e, devamlı burada söylüyoruz. Penaltı çok zor bir vuruştur. Gerçekten çok zor vuruştur. Yani futbolun en zor vuruşlarından biridir.
Free kick'te mi, penaltıda mı, kornerde mi hangisinde daha çok zorlanıyordun hocam?
Penaltı.
Değil mi?
Penaltı.
En basitinde.
En basiti değil işte. En basiti değil. En kolayı gözüken en zorudur penaltı.
Hocam affedersin eşek kadar yedi otuz iki kale vur gol olsun ya.
E git sen vur. Penaltı kaçırmayan bir adam söyleyeyim bana. Yani penaltı, penaltı kaçırmayan adam kimdir biliyor musun?
Penaltı kaçırmayan. Atmayan.
Hayatında bir defa penaltı kullanıp gol yapan, onu atmayana penaltı kaçırdın denmez.
Hmm.
Atıp da kaçırmaya bir defa bir defa penaltı atmıştır, gol yapmıştır.
Atıp da var mıdır acaba ya?
Ondan sonra da penaltı atmamıştır. O hayatta hiç başarı...
Kaçar değil mi penaltı hocam?
Hı?
Kaçar yani.
Kaçar tabii. Çok zor vuruştur Mehmet, inanılır gibi değil. Yani penaltı bir yalnızlığın, tek başına kalmışlığın net hissedildiği andır.
Bulsana Baggio fotoğrafını bana. Hoca onu anlatıyor çünkü. Baggio fotoğrafı. Anlattığın şey direkt o yani.
Ya yani ne tribünde insan vardır, ne de kale direkleri hakikaten ölçüldüğü gibi yedi otuz iki iki kırk dörttür. Onlar iki otuz iki bir kırk dörte düşer. Penaltıcının gözü.
Peki hocam, gerçi kalecilik yapmadınız ama kaleci için de zor mudur?
Herhalde zordur ya.
Yani kaleci de o kaleyi normalden daha büyük görebilir mi acaba?
Ya no, normalini görebilir tabii. Yani penaltıyı atan nasıl küçük görüyorsa kaleci de büyük görebilir ya. Nereden çıkartabilirim diye. Yani kaleci de yalnız bir insandır ve e, makul olarak ifade etmeye çalışırsan penaltıyı kaleci kurtarmaz. Penaltı kaçırılır.
Hmm.
Yani kaleci ancak olağanüstü bir şey olacak penaltıyı çıkartması için. Yani yani kaleciye göster, bu köşeye vuracağım, yüzde yüz oraya vuracağım. O da inanacak. Yani topa vurmadan atlamazsa kaleci penaltıyı kurtarma şansı yoktur. Yoktur.
Evet. Baggio'nun e, o meşhur fotoğrafı gelince geldi mi? Efsanesiniz. Tam cümleyi bitirirken Baggio fotoğrafı geldi. Hocam bu her şeyi anlatıyor değil mi bu? Bunun bir de tepe kamerası vardı. Baggio'nun doksan dört finalinde kaçırdığı Taffarel'e karşı, doksan sekiz finali miydi? Taffarel'e karşı kaçırdığı penaltı. Ve her şey.
Bakar mısın? Tersini düşün. Dünyanın en büyük mutluluğu. Bir de bu fotoğrafa bak. Bir de arkadakilere bak.
Arkaya bak.
Arkada da orada Flu Baresi'yi görüyorum. altı numara Baresi değil mi?
Baresi.
Flu Baresi'yi görüyorum. Başka oyuncular da vardı. Şu an çözemiyorum. Bir de bunun Ali yukarıdanı var. Bu havadan çekilmiş fotoğraf var. Ama bu bile yetiyor hocam değil mi yani?
Ama yani bak dünya futbol tarihinde belki hatırda kalan en önemli fotoğraflardan biri budur. Ne fotoğraflar vardır. Sevinç, üzüntü fotoğrafları.
Hı hı.
Ama Baggio'nun kaçırdığı bu, bu ne?
<laughs> Barış'a geldik. Baggio'dan Barış hocam. Diğerini buluyor da ondan. Yani müthiş bir şey. Bir daha versene bulurken hoca, çünkü çok güzel şeyler söyledi orada. Yani dünya futbol tarihinde akla kalan, akılda kalan karelerden biri haline geliyor.
Tabii, tabii canım.
Evet. Gelsin arkadaşlar.
Yani penaltı kaçtığı zaman önemli maçlarda ilk hatırlanan Baggio'dur.
Değil mi?
İlk hatırlanan Baggio'dur. Ne penaltılar kaçmıştır. Ne penaltılarla şampiyonluklar kaçırılmıştır. Ama Baggio bir simgedir artık.
Sende de o ile biten bir simge var da. <laughs> O da Teyo. Evet, gelebiliyorsa verelim, gelmiyorsa akışımıza devam edelim çocuklar. Çünkü biliyorum böyle ben küt diye istiyorum, siz şak diye getiremiyorsunuz ekrana, doğaldır bu. Ee, Kerem'den devam edelim. Bakalım Kerem ne yapmış performansla. doksan dakikada gol atamamış, kırk kere topla buluşmuş. beşte sıfır şut, e, rakip ceza sahası dokuz topla buluşma, ikili mücadele beşte iki, on sekiz yirmi altı pas, çalım atamamış, kilit pas yapamamış. Hocam e, rakip ceza sahasında dokuz kez topla buluşup beş şuttan sıfır isabet olmamış değil mi? Kerem performansla yakışmamış.
<laughs> Hiç yakışmamış yani.
Hiçmemiş.
Şimdi yani biraz evvel söylemiştin sen, çok şut attık falan diye.
Hı hı.
Çok şut atmak çok önemli değil. Biz bu kadar baskı kurduk ama bana bir tane hocam bu da kaçar mı dediğim bir pozisyon söyle.
yetmiş yedi Arda.
O da değil. O kadar uzun boylu değil. Gol o kadar kolay.
Sen onu gol pozisyonundan saymaz mısın?
Sayarım ama yani şeyin ayağının kaydığı pozisyonla o pozisyon apayrı pozisyonlar.
Hı.
Ee, Galli'nin ayağının kaydığı pozisyon. Gol pozisyonu o. Arda'dankini yüzde yüz gol olacak gol pozisyonları arasına koyamazsın.
seksen altı dakika yetmiş altı topla buluşma, dörtte iki şut, rakip ceza sahası dört topla buluşma, dokuzda altı ikili mücadele, elli dörtte kırk sekiz pas, üçte üç çalım başarısı. Hocam Arda'da tırnak içinde bir hamlık var mıydı az oynamaktan kaynaklı?
O doğaldır. Yani Arda e, şeyden e, bu gelişlerinde psikolojik olarak eskisi gibi iyi böyle e, moral değerleri üst düzeyde gelmiyor artık takımından gelirken Real, Real Madrid'den.
Hmm. Değil mi?
Orada psikolojik olarak şey bir mutluluk yaşamıyor.
Bir şey dönemi var onun.
Geçen sene formayı daha net kaparım umudu bu sene biraz azalmış vaziyette mi?
Azalmış vaziyette. Tabii
Bu Real Madrid geçen seneden daha kötü bir Real Madrid ama. Yani şey olarak sakatlıklar oluyor.
o, o fark etmez. Skor olarak da, netice olarak da daha kötü. Ee, şeyleri güçlü, güçlendi. Ee, rakipleri arttı. Ama e, takım performansı düştü.